Enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla memur ve emeklilerin enflasyon farkı almasının da önü açıldı. Temmuz ayında memur ve emekliler ne kadar farklı maaş alacak? İşte bu sorunun cevabını alacağız. Konunun uzmanını Takvim Gazetesi Ekonomi Müdürü sevgili Faruk Erdem'i ağırlıyoruz. Faruk Erdem, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, iyi yayınlar olsun.
Detay, çok teşekkürler. Detaylar için sözü size bırakayım.
Ee, tabii şimdi enflasyon rakamları aslında ekonominin başka alanlarını ilgilendirdiği gibi sizin söylediğiniz gibi e, üç milyon memuru ve yaklaşık on üç milyon da emekli ilgilendiriyor. Niçin? E, enflasyon rakamları e, S S K ve Bağkur emeklilerinin direkt maaş zamlarını belirlerken memurlarla ve memur emeklilerinin de alacakları enflasyon farkını belirliyor. Peki Nisan enflasyonu açıklandıktan sonra ne ortaya çıktı? Aslında Temmuz'da e, açıklanacak, üç Temmuz'da açıklanacak enflasyonla birlikte kesin rakamlar belli olacak ama Nisan enflasyonu bize dört aylık rakamları ortaya çıkarttı. Böylece Temmuz zammının ipuçlarını da almış olduk. Şöyle hemen yanımda e, tablolar var. Şöyle bir bakalım. dört aylık enflasyon yüzde beş virgül kırk beş oldu. Bunun anlamı ne? yüzde beş virgül kırk beş şu anda dört aylık enflasyona göre S S K ve Bağkur emeklilerinin maaş zammını belirliyor. Ee, yine beş virgül kırk beş memur ve memur emeklilerinin de alacakları enflasyon farkının kesinleştiğini gösteriyor. Hemen bakalım. S S K ve Bağkur emeklisi dört aylık zamlara e, göre yüzde beş virgül kırk beş almış oldu. Emekli sandığı emeklisi yüzde üçlük toplu sözleşme zamları vardı. Onun üstüne iki virgül kırk beşlik enflasyon farkı eklendi. Memurlarda da yine yüzde üçlük toplu sözleşmeye iki virgül kırk beşlik enflasyon farkı eklendi. Söylediğim gibi Ocak'tan Temmuz'a kadar oluşacak altı aylık enflasyon aslında kesin rakamı verecek. Bu da üç Temmuz'da açıklanacak. Ama biz e, bu e, dört aylık e, enflasyon rakamına göre de en düşük e, maaşları hesapladık. Şöyle bir onları da hemen bakalım isterseniz. Esnaf emeklisinin, yani Bağkur esnaf emeklisinin mevcut maaşı iki bin kırk dört lira, en düşük maaşlar bunlar. Yeni dört aylık e, enflasyona göre iki bin yüz elli altıya çıkacak. iki bin öncesinde emekli olmuş S S K emeklisinin iki bin dört yüz yirmi liralık maaşı iki bin beş yüz elli iki liraya çıktı. Memur emeklisinin en düşük maaşı üç bin yüz seksen beş lira oldu. Bağkur tarım emeklisinin en düşük maaşı bin yedi yüz elli üç lira. Memurun maaşı da, yani en düşük memur maaşı da bu hesaba göre dört bin iki yüz on bir lira oldu. Tabii bu rakamların üstüne dediğim gibi Mayıs ve Haziran enflasyonları geldikten sonra Temmuz'da yeniden hesaplanacak. E, muhtemelen de daha çok artacak. Tabii bunlara ek ödeme de dahil. Bu arada e, bir şey de hatırlatalım. Biliyorsunuz bu pandemi döneminde en düşük emekli maaşı bin beş yüz liraya çıkartılmıştı. Şimdi e, emeklilerin merak ettiği ikinci bir konu da ikramiye meselesi. Biliyorsunuz her bayram e, öncesi, yani dini bayramlar öncesi, Ramazan ve Kurban bayramları öncesi emeklilere biner liralık ikramiye veriliyor. iki bin on sekizden beri bu uygulama devam ediyor.
Bu yıl Sayın Cumhurbaşkanı bir müjde verdi. Dedi ki emeklilerin ikramiyelerine enflasyon farkı ekleyeceğiz. Bunun üzerine bir çalışma yapıldı. altı aylık enflasyon, yani Ocak'taki sekiz nokta altılık enflasyon eklendi. O da seksen altı lira ediyordu ki Sayın Cumhurbaşkanı bunu yüz lira olarak e, yükseltildiğini de açıkladı. Mecliste bir torba yasanın on dördüncü maddesine de yasalaşarak girdi. Bundan sonra emekliler her dini bayram öncesi bin yüz lira alacaklar. Bu seneki Ramazan ve Kurban Bayramı'nı düşünürsek de iki bin iki yüz lira ödenecek. Tabii bayramdan önce ödeneceğini söylemiştik. Tarihlerde belli oldu. Hemen bakalım. İkramiye alacak kişi sayısı on iki nokta yedi milyon kişi. Bunun içinde hem emekliler var hem de işte dul ve yetim maaşı alanlar var. Ödenecek ikramiye miktarı on iki nokta üç milyar lira olacak. Sadece Ramazan Bayramı için söylüyorum. S S K emeklileri altı Mayıs iki bin yirmi bir Perşembe günü ikramiyelerini alacaklar. Memur emeklileri yedi Mayıs Cuma günü, Bağkur emeklileri yedi Mayıs iki bin yirmi bir Cuma günü alacaklar. E, ve sosyal destekler var. Bunlar da işte yaşlılık aylığı, e, e, yine engellerin aldığı aylıklar, kısa çalışma ödeneği, işsizlik ödeneği ve ücretsiz izne gidenlere ödenen nakdi ücret desteği de beş ile on Mayıs tarihleri arasında ödenmiş olacak. Burada emeklilere bir şey daha hatırlatıp sözü size bırakayım. E, bu maaşlar emeklilerin maaş hesaplarına yatırılacak. Herhangi bir başvuruya gerek yok. E, herhangi bir işlem yapmaya gerek yok.
Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur Emekli Temmuz zammı ne kadar olacak sorusu milyonlarca vatandaşların gündeminde yer alıyor. Emekli maaşlarına yapılacak zam tutarında enflasyon oranları belirleyici etken oluyor. Şu ana kadar ise dört aylık enflasyon oranı açıklandı. Açıklanan dört aylık enflasyon oranı yüzde beş nokta kırk beş çıkarken, emekli Temmuz zammı iki bin yirmi bir için iki kritik veri kaldı. Beklenti anketine göre zam oranı yüzde yedi nokta altmış altı çıkacak. yüzde beş nokta kırk beş çıkan dört aylık enflasyona göre en düşük maaşın esnaf emeklileri için iki bin yüz elli beş lira olabileceği ifade ediliyor. İşte Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli maaş zammı ile ilgili tüm detaylar. Ramazan Bayramı ikramiyelerini zamlı alan emekli, Temmuz zammı iki bin yirmi bir için araştırmalarını sıklaştırdı. Zam oranında enflasyon belirleyici olacağı için veriler merakla izlenirken, ipuçları da geliyor. Temmuz'da Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine ilk altı aylık enflasyon oranında zam yansıtılacak. Bunun dört aylık döneminin verisi belli oldu. Ocak-Nisan enflasyonu yüzde beş nokta kırk beş olarak gerçekleşti. Geriye iki veri kaldı. Merkez Bankası'nın ekonomistlerle yaptığı Mayıs ayı beklenti anketinde de enflasyon tahmini Mayıs ayı için yüzde bir nokta yirmi yedi, Haziran için yüzde sıfır nokta seksen iki olarak öne çıktı.
Bu tahmin gerçekleşirse, ilk altı aylık enflasyon yani Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklilerinin zam oranı yüzde yedi nokta altmış altıya ulaşacak. Hem gerçekleşen enflasyona hem de beklenti anketindeki tahmine göre yeni maaşları hesaplandı. yüzde beş nokta kırk beş çıkan dört aylık enflasyona göre en düşük maaş esnaf emeklilerinde iki bin yüz elli beş liraya çıkacak. iki binden önce emekli olan S S K'lılarda ise en düşük aylık iki bin beş yüz elli bir liraya yükselecek. yedi nokta altmış altılık tahmine göre ise en düşük emekli aylığı esnafta iki bin iki yüz bir, Bağkur tarımda bin yedi yüz seksen dokuz, iki binden önce emekli olan S S K'lılarda iki bin altı yüz beş liraya çıkacak. Emekliler beş Temmuz'da kesin oranı öğrenip aynı ay içerisinde zamlı ödemelerini alacak. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin Ocak zammı ise yüzde sekiz nokta otuz altı olarak gerçekleşmişti. Enflasyon rakamlarının yüksek gelmesiyle birlikte memur ve emeklilerin enflasyon farkı almasının önü açıldı. Temmuz ayında memur ve emeklilerin farklı maaş alması bekleniyor. Milyonlarca memur ve emeklinin alacağı zamda dün kritik enflasyon verisi açıklandı. Buna göre Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisi şimdiden yüzde beş nokta kırk altılık zammı garantiledi. Memur ve memur emeklisi için ise enflasyon Ocak'taki yüzde üçlük zammı geçtiği için yüzde iki nokta kırk altılık fark göründü. Emekliye ayrıca Temmuz'da zamlı ikramiye de ödenecek. Posta gazetesinin haberine göre emekli ve memur maaşları yasa gereği Ocak ve Temmuz olmak üzere yılda iki kez artıyor. Bu artışta enflasyon belirleyici oluyor. Ancak memur ve memur emeklisi, bunun dışında iki yılda bir toplu sözleşme masasında kararlaştırılan zam alıyor. Toplu sözleşmede her dönemde yapılacak zam belirleniyor. Eğer zammın yapıldığı dönemde son altı aylık enflasyon belirlenen rakamları aşıyorsa, aşan oranda bir de fark yansıtılıyor. Toplu sözleşme yapılmayan Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri ise, Ocak ve Temmuz'da açıklanan son altı aylık enflasyon oranında zam alıyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisi Ocak itibarıyla altı aylık, Temmuz-Aralık, enflasyona göre yüzde sekiz nokta otuz altı zam aldı. Memur ve memur emeklilerine toplu sözleşme gereği iki bin yirminin ikinci altı ayı için yüzde dört zam yapılmıştı. Ancak enflasyon yüzde sekiz nokta otuz altı çıkınca yüzde dört nokta otuz altılık bir fark oluştu. Ocak'ta ise maaşta yüzde üç toplu sözleşme artışı yapıldı ve yüzde dört nokta otuz altılık enflasyon farkıyla toplam zam yüzde yedi nokta otuz altı oldu.
Zamların üzerinden dört ay geçti ve dün Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, Nisan enflasyonunu açıkladı. Ocak'ta yüzde bir nokta altmış sekiz, Şubat'ta yüzde sıfır nokta doksan bir, Mart'ta yüzde bir nokta sıfır sekiz artan enflasyon, Nisan ayında ise yüzde bir nokta altmış sekiz olarak gerçekleşti. Böylece kümülatif artış yüzde beş nokta kırk altı olarak hesaplandı. Bu durum Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisi için şimdiden yani Temmuz'a kadar iki ay varken yüzde beş nokta kırk altı zammın oluştuğunu gösteriyor. Memur ve emeklisi için de dört aylık enflasyon yüzde üçlük Ocak zammını aştığından yüzde iki nokta kırk altılık fark oluştu. Mayıs ve Haziran ayı enflasyonları, zammı ve fark oranını tayin edecek. Toplu sözleşme gereği Temmuz'da memur ve emeklisine yüzde üç zam yapılacak. Enflasyon farkı da bu zamma eklenecek. Mevcut durumda iki nokta kırk altılık farkla zammın yüzde beş nokta kırk altı olduğu görülüyor. Bir başka deyişle toplu sözleşme zammı kadar enflasyon farkı oluşmuş durumda. Ocak'ta en düşük memur emekli maaşı iki yüz yedi liralık artışla üç bin yirmi bir liraya çıkmıştı. Mayıs ve Haziran'da enflasyon yerinde saysa bile en düşük memur emekli maaşı üç bin yüz seksen altı liraya çıkacak. Ocak'ta